Evren ellerini ovuşturuyordur şimdi.
Aklı sıra diz çöktürecek de yok pahasına alacak oteli.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım vallahi. Yani arıyorum, tarıyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Yani bir yere kadar, bir süre sonra geçmiş olsun. Ben bunların hepsine nasıl bakacağım? He? Allah bunların her biri, her öğün birer kalıp peynir yiyor.
Ulan ne şeytan adammış ya. Şule'yi de doldurdu. Oğlanı saldı üstüne. Ha?
Ya ben burada zor dayanıyorum. Oğlan nasıl dayanacak? İki gün sonra gelecek. Dedesine de, vasiyetine de, mezarına da. He? Hadi abi satalım burayı diyecek.
Bura nasıl açılır biliyor musun? Sen bu Cahit'i sıkıştırırsan.
Bir sıkıştıracağım ki ben onu.
Yok yok öyle değil, öyle değil. Bunun bir açığını bulmak lazım. Bu herif 2 yıldır dere tepe civarda köy geziyor. Atadan dededen kalma ne kadar çivi çakılmamış arazi varsa hepsini topluyor. Belli. Güvendiği bir yer var bunun Ankara'da. İşte bu kıllı kılçıklı işleri kurcalamak lazım. Lazım da nasıl? Nasılına hiç aklım ermiyor.
Senin ermiş işte. Benim o kadarına da ermiyor. Benim hiç ermiyor. Ve iyice koca gelli olduk vallahi.
Uyuyorum ben, geleceğim mi?
Hadi bakalım.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Faryalı. Ya bir şey diyeceğim ama kızma olur mu?
De bakalım.
Gel Almanya'ya gidelim.
Almanya mı?
Ha. E gidelim işte oraya. Babam da orada. Yardım eder bize. Hep bir yuva kurarız ne olur.
He. Ne yapacağız? Döner işine mi gireceğiz?
Üf, dalga geçme.
Taksi yapalım, taksi. He? <laughs> Ya kızım. Bak bana bak. Güneş, güneş. Güneş seviyorum ben kız. Ben buraların çocuğuyum. Bana bak bu akılları sana yine Evren mi verdi? He?
De ki ona, bu Faryalı'nın de bu Kadı Kalesi'nden de ancak ölüsü çıkarmış de. Gute Nacht.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.